Bayat ekmekleri değerlendiriyoruz. Bunlarla ekmek köftesi yapacağız. Ekmeklerimizi ıslattık. Baharatlarımız kimyon, kırmızı biber, tuz, soğan, maydanoz, yumurta hazırladık. Şimdi bunları sudan sıkıp diğer kaba alıp karmaya başlayacağız. Şimdi bütün ekmeklerimizi sıkıp suyunu koyduk. Bütün malzemeleri koyduk. Yumurtamızı da kıralım. Bunları köfte yapar gibi harmanlayıp kızgın yağda kızartacağız. Böylece tüm bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş olacağız. Çayın yanına sabah kahvaltısına denemenizi tavsiye ederim. Hem de bayat ekmekleriniz değerlenmiş olur. Şu kadar şu kadar alıp kızgın yağda kızartacağız. Ekmek köftelerimizin bu vaziyete gelişi. Afiyet olsun.